Arkadaşlar merhabalar. Umarım bayramınız iyi geçiyordur, tatiliniz veya iyi geçmiştir diyelim. Bittiyse eğer tatiliniz. Benimki de fena geçmedi. Ancak baş parmağımı kırdım. Ayak baş parmağımı plajda top oynarken artık nasıl olduysa, nasıl becerdiysem kırılmış, bir röntgen çekildik. İşte atel taktılar parmağa. Böyle idare ediyoruz şu anda. Ama Allah beterinden korusun diyelim. Böyle ufak tefek şeyler olabiliyor. Her neyse arkadaşlar, bundan sonra bir seri başlatacağız. Bu PlayStation arızaları ile ilgili hangi arızada nasıl bir onarım yapılıyor, ne tip bir sorunla karşılaşırsanız ne yapmalısınız gibi bir seri başlatacağız. Daha önceden de biliyorsunuz bazen tamir videoları atıyorduk, paylaşıyorduk. Bu seriyi biraz daha hızlandırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yani ekranda herhangi bir hata alıyorsanız ne yapmalısınız? Veya cihaz açılmıyorsa veya cihaz açılıp kapanıyorsa ne yapılması gerekiyor? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğiz ve onarımlar yapacağız. Sizler de göreceksiniz ne tip işlemler yapılıyor. Bunun dışında mesela bu PlayStation 3 ısınmaları ile ilgili, bu bilhassa slim ve fat kasa ısınmaları ile ilgili çok fazla fan sesi duyuyorsanız ne yapmalısınız şeklinde işlemci kapağı kesme şeklinde bir videomuz vardı. Bu da eski videolarımızdan görebilirsiniz. Hatta şimdi üstte de koyabilirim veya videonun sonuna koyabilirim. Oradan da izleyebilirsiniz daha önce izlemediyseniz. Bazı işlemler var arkadaşlar, evde yapılabilecek işlemler var. Fakat bazıları evde tavsiye etmeyeceğimiz işlemler var. Yani elinizin dikkatli olması gerekiyor, bir teknisyen edasında davranmanız gerekiyor, bir hassas dokunuş yapmanız gerekiyor bazı durumlarda. Bunlar da tabii ki haliyle herkese göre değil. Çünkü herkesin mesleği, yaptığı iş farklı. Kimisi kaba işlerde çok iyidir, kimisi ince işlerde iyidir. İşte ayrıca elinizin iyi havya tutuyor olması gerekiyor, havyanızın iyi olması gerekiyor, lehimlerinizin iyi olması gerekiyor vesaire vesaire. Tabii bunların dışında hiç yapılamayacak olan şeyler de var evlerde. Bu konuyla ilgili olmayan kişilerin yapamayacağı şeyler de var. Mesela bir BGA cihazı ile tamirat yapılıyor. İşlemci sökme, takma ve kalıplama işlemleri yapılıyor veya icabında işlemci değiştirilebiliyor. Bunları evde yapamazsınız arkadaşlar. Bu konuyla ilgili zaten bu işi yapanlar, teknisyenler, yani evinde ya da iş yerinde BGA cihazı olabilir. Bu normal bir şeydir. Ancak normal bir vatandaşın evde bir BGA cihazı olup da hadi ben de tamire kalkışayım gibi bir düşüncesi zaten olmaz. Biz sadece hangi hatalar karşısında nasıl bir sorundan kaynaklanıyor ekranda verdiği veya makinenin tepkisi, bunları anlatmaya çalışacağız arkadaşlar ve detaylı olarak göstereceğiz tamirlerin nasıl yapıldığını.
Bunun dışında arkadaşlar bazı bilinen yanlışlar var. Doğru diye bilinen yanlışlar var. Çeşitli forumlarda, videolarda gençlerin paylaştığı veya deneyimsizlerin paylaştığı bazı fikirler var. Mesela örneğin işte cihazınız sarı ışık veriyorsa o zaman termal macunları kurumuştur. Cihazı açın, termal macunlarını eskisini temizleyin. Yeni termal bir taze termal macunu sürün ve cihazınız çalışır şeklinde bazı hatalı bilgiler mevcut. Yani neden hatalı diyorum? Şunun için arkadaşlar, termal macunun kurumuş olması makineye biraz etki eder, evet, ama makinenin çalışmamasını etki etmez. En fazla ne olur arkadaşlar? Makineniz biraz daha fazla ısınır. Termal macununuz eskimiş olduğu için biraz daha fazla ısınır. Onun dışında makineyi kapatmasını gerektirmez. Ha şöyle durumlar olabiliyor. Diyelim ki siz cihazınızı açtınız, temizlediniz ama termal macun hiç sürmediniz ve eskisini de temizlediniz. Yani parlak şekilde kapattınız. Hiçbir şekilde arada macun yok diyelim ki. O zaman zaten ısınmadan dolayı kapatır ama bu kapatmasından öncesinde mutlaka yüksek bir fan gürültüsü duyarsınız. O şekilde kapatır. İşte o zaman macunlanır. Ama onun dışındaki mesela daha önce paylaştığım o videoda da işlemci kapağının altındaki çekirdeğin yukarıya temas etmemesinden, yani o kapağın esnemesinden kaynaklanan bazı sorunlar oluyordu. Dolayısıyla o işlemci kapağını kesiyorduk, altına bir macun sürüyorduk ve sorunu tamamen kalıcı olarak çözüyorduk arkadaşlar. Bunlar mekanik işlemler tabii ki. Bunun dışında elektronik işlemler var. Mesela sarı ışık arızası dediğimiz sorun genel olarak cihazların grafik işlemcisinden kaynaklanıyor. Yani lehim çatlağı olabilir altlarında, biliyorsunuz bunlarda bir sürü ayak var. Lehim çatlağı olabilir. Onun dışında lehim çatlağının dışında ne olabilir? İşlemci ölmüş olabilir arkadaşlar. Yani bozulmuş olabilir. Bunların birçok sebebi var. Veya hiçbir sebebi olmadan da bozulabilir. Neticede elektronik bir cihaz bu. Elektronik parçalar bunlar. Dolayısıyla o yanlış bilinen doğrularla ilerlediğiniz zaman sizi yanıltabilir. Onu söyleyeyim. Ve dediğim gibi deneyiminiz yoksa, yani en azından yanlış anlaşılmasın, hiç eline daha önce tornavida alıp doğru düzgün iş yapmayan insanlar internetten izleyip bu işlemleri yapmasınlar arkadaşlar. Çünkü makineler tamamen bozulabiliyor, yanlış bir şey yapılıyor. Ne bileyim ben, atıyorum soketin dibinden dişi soket kopuyor. Tamam, bunlar ufak tefek şeyler yapılabilecek, tekrar tamir edilebilecek şeyler ama işlemcinin mesela kapağını keserken işlemcinin üstünü de sıyırdığınız zaman artık o işlemci çöp olmuş oluyor arkadaşlar. Hani tamam, makineniz tamamen çöp olmuyor ama bu sefer başka bir sağlam anakarttan sağlam bir işlemci, Syscon entegresi, bir de flash entegre, mutlaka üçü birden sökülüp bu sefer cihazınıza takılıyor. Yani neredeyse bir board almış gibi oluyorsunuz. Pahalı da bir işlemdir bu arada. Bunların hepsini bu arada dediğim gibi detaylı olarak BGA cihazında göstereceğiz nasıl yapıldığını. İşte bir HDMI entegresi, cihazınız görüntü vermiyorsa çalışmasına rağmen. Bunlar çünkü çok detaylı şeyler. Mesela cihaz görüntü vermiyordur ama arka planda aslında cihaz kilitlenmiş midir? Yoksa aslında çalışıyordur cihaz fakat görüntü mü vermiyordur?
Bunları nasıl değerlendireceksiniz? Eğer görüntü alamıyorsanız cihazınızdan ilk önce görüntü reseti yapacaksınız örneğin. Sonrasında da yine alamıyorsanız o zaman VGA çıkışından görüntü almayı deneyip aradaki sorunu o zaman net olarak anlayabileceksiniz. Yani VGA çıkışından görüntü alabiliyorsanız ama HDMI çıkışından görüntü alamıyorsanız resetlemenize rağmen o zaman ya çıkışta bir problem vardır, yani HDMI dişi sokette bir problem vardır veya entegrede sorun olabilir. Bunların kontrolünü sağlaması tabii ki teknisyenin işidir arkadaşlar. Ama sizin bilmeniz açısından, yani nasıl bir arıza başınıza geldiği zaman nasıl bir onarım yapılacak, bunları bilmeniz açısından videolar çekeceğiz. Faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bizim yerimiz İzmir'de. Bize Türkiye'nin çeşitli yerlerinden sürekli kargolar geliyor onarımla alakalı. Ama sizin yakınlarınızda bu işleri yapan onarımlı ustalar vardır arkadaşlar. Onarımcı ustalar vardır arkadaşlar. Tabii ki onlara da yaptırabilirsiniz ama en azından nasıl bir işlem yapılacağını burada birebir olarak göreceksiniz arkadaşlar. Böyle bir seri oluşturacağız. O yüzden takip etmenizi öneriyorum. Eğer eski abonelerimizden değilseniz, yani ilk defa izliyorsanız abone olmanızı tavsiye ediyorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin de soracağı, bu arada şöyle bir problem yaşıyorum, acaba neyden kaynaklanıyordur diye soracağı şeyler varsa tabii ki yazabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla seve seve yardımcı olabilirim ki ben bu konularda 15 seneden beri bu işle uğraşıyorum. Bu konularda kendimi uzman değil ama iyi bir deneyime sahip bir teknisyen olarak düşünüyorum arkadaşlar. Hem yazılım konusunda hem de elektronik tamirat konusunda arkadaşlar iyi bir deneyime sahibim. Dolayısıyla sorularınızı yanıtlayabilecek kapasiteye sahibim. Bunların dışında bazen hiç daha önce denk gelmemiş arızalar da denk gelebilir. Atıyorum işlemcilerin dışında çok küçücük bir parça bile bozulduğu zaman sizi saatlerce, günlerce arattırabilir. Nereden olduğunu bulmanız uzun sürebilir. Ama neticesinde bunlar arkadaşlar PlayStation 3'ler, PlayStation 4'ler, 5'ler her neyse Xbox'lar da aynı şekilde içerisinde anakart bulunduran cihazlardır. Yani bir laptop gibi düşünün veya bir masaüstü bilgisayar gibi düşünün. İçerisinde yine işlemciler var. Mantık olarak aynı çalışıyor. Sadece içindeki yazılım, yani firmware dediğimiz yazılım farklıdır. Dolayısıyla bilgisayar gibi kullanamazsınız. Yani bir Windows kuramazsınız vesaire. Tabii PlayStation 4'lerde de, kırık PlayStation 4'lerde mesela Linux kurma yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onunla ilgili de çeşitli videolar var mesela internet, YouTube'da bulabileceğiniz. Öyle bir şey yapmak isterseniz farklı oyunlar çalıştırmak için ya da Linux kullanmak için bunları yapabilirsiniz. Biraz detaylı işlemlerdir ama yapılabilir. O yüzden arkadaşlar videonun altına yazın. Zaten normalde de yazıyorsunuz. Yani diğer videoların altına da yazıyorsunuz. İşte şöyle bir sorun yaşıyorum, neden olabilir gibi şeyler yazıyorsunuz. Ben zaten genel olarak arkadaşlar bazı videolarda bunlarla ilgili cevaplar verdim. İşte cihazınız diyelim ki bir kasma yaşanıyorsa cihazınızda, donma değil ama ağırlaşma, bir kasma yaşanıyorsa arkadaşlar, ya grafik işlemciniz çok aşırı ısınıyor demektir. Örneğin Super Slim'lerde diyelim ki FPS düşüyordur. Veya arkadaşlar hard diskiniz bad sektörüdür, yani arızalıdır.
Dolayısıyla arızalı olunca ne yapılabilir? Ya onarım yapılabilir. Düşük bir ihtimal bu onarımlarda arkadaşlar söyleyeyim, çok arıza görmemişse hard disk onarım yapılabilir. Ve eski hard diskinizi çıkartıp yeni bir hard disk takılır ve sıfırdan her şey yazılım vesaire yüklenir ve kullanmaya problemsiz şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Artı daha öncesinde yine bir video paylaşmıştım. Hangi PlayStation 3'ü, hangi PlayStation 3'ü tercih etmelisiniz, 4'ü tercih etmelisiniz diye. Bunlarla ilgili bilgi verdim ama dediğim gibi şimdi kullanıcılar yeni abone oluyorlar. Bütün videoları izlemiyorlar tabii ki, haliyle normaldir. Bunları izlemenizi tavsiye ediyorum yeni cihaz alacaksanız arkadaşlar. Çünkü almamanız gereken, tercih etmemeniz gereken bazı cihazlar var. Özellik olarak değil ama kasa olarak mesela tercih etmemeniz gereken cihazlar var. Dolayısıyla mutlaka onları da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benden video bekleyin arkadaşlar. İzlemek hoşunuza gidiyorsa tamir videoları, ben de keyifle sizlere nasıl tamir edildiğini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik tekrar iyi bayramlar dileyim sizlere arkadaşlar. Tatiliniz devam ediyorsa iyi tatiller diliyorum. Çalışmaya başlayanlara da arkadaşlar iyi çalışmalar, kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
These are the eyes that can't see me. These are the hands that drop your trust. These are the boots that kick you around.